Celal Bayar Üniversitesi'nin hedefi bilimde, eğitimde ve hizmette uluslararası saygınlığı olan bir üniversite haline gelmek.
Sektörün Yıldızları ekibi olarak Manisa'da Celal Bayar Üniversitesi'ne konuk oluyoruz ve yanımızda rektörümüz Profesör Doktor Kemal Çelebi var. Merhabalar Kemal Bey, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben bin dokuz yüz elli sekiz Manisa doğumluyum. İlk orta lise tahsilimi Manisa'da tamamladım. bin dokuz yüz seksen yılında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesinden mezun oldum. bin dokuz yüz seksen dört yılında dokuz Eylül'e bağlı Manisa Maliye Muhasebe Yüksekokulu'nda araştırma görevlisi olarak başladım. O günden bugüne e, üniversitemizde görev yapıyorum. Son bir yıldır rektörlük görevini yürütüyorum.
Bizlere üniversitemizin fakülteleri, birimleri ve kapasitesi hakkında bilgi verir misiniz?
Üniversitemizde sekizi faal, on fakülte, beş yüksekokul, üç enstitü, on beş meslek yüksekokulu, yirmi üç araştırma uygulama merkezimiz var. Üniversitemizdeki öğrenci mevcudumuz kırk dokuz bin dört yüz sekiz. Bunların dört bin yüz kırk biri lisansüstü, yirmi dört bin yüz doksanı lisans, yirmi bir bin yetmiş yedisi ön lisans öğrencisi. Öğrencilerimizin altı yüz elli dördü yabancı öğrenci, yedi yüz yirmi dördü öğretim üyesi olmak üzere bin altı yüz beş öğretim elemanımız, bin üç yüz altı idari personelimiz mevcut. Celal Bayar Üniversitesi güçlü akademik kadrosuyla ve fiziki teknik altyapısıyla e, aynı dönemde kurulan üniversiteler içinde saygın bir yere gelmiş durumdadır. Bundan sonraki süreçte de üniversitemizi uluslararası alanda hak ettiği yere getirecek, tercih edilen, takip edilen bir üniversite haline getirecek çalışmalar içinde olmaya devam edeceğiz.
Celal Bayar Üniversitesi'nin günden güne geliştiğini ve değiştiğini bilmekteyiz. Bu noktada dünden bugüne gerçekleşen değişimlerden bahseder misiniz?
Celal Bayar Üniversitesi öncelikle hakikaten Türkiye'de konum itibariyle tarihi ve coğrafyası zengin bir şehirde bulunmakta. Dolayısıyla oldukça iyi imkanlara ve avantajlara sahip. Hemen yanı başımızda da Büyük bir metropol var, İzmir. otuz kilometre mesafede. Biz bu potansiyeli, bu imkanları en iyi şekilde değerlendirme çabasındayız. Üniversitemizde öncelikle fiziki ve teknik bakımdan mevcut olan altyapı sorunlarını hızla gidermek, üniversiteyi bu manada çok daha güçlü bir altyapıya kavuşturmak arzusundayız. Bu yönde attığımız çok ciddi adımlar var. Ee, bizim dağınık kampüs yapılanmamız var. Kampüslerimizi mümkün olduğu ölçüde daha çevreci kampüsler haline getirmeyi düşünüyoruz. Ve tabii ki öğrencilerimiz için kampüslerimizde her şey sadece derslerden ibaret değil. Onların her bakımdan gelişimine katkı sağlamak noktasında sportif ve sosyal tesisleri güçlendirme çalışmasındayız. Ve hızla kampüslerimizde e, merkez kampüsümüz ve yine ilçelerdeki yüksek okullarımız olmak üzere bu kampüslerimizde öğrencilerimize dönük sportif ve sosyal donatı alanlarını geliştiriyoruz. Yine e, bizim e, halka dönük hizmet veren en temel birimimiz hastanemiz. Hastanemizde çok ciddi altyapı yatırımlarını gerçekleştirdik. İhtiyaçlarını hızla gideriyoruz. Tıbbi cihaz ihtiyaçlarını modernize etme noktasında çok ciddi çalışmalarımız oldu. Ve yine hastanemizi genişletme noktasında iki bin on altı yılında e, temelini atacağımız ek hizmet binasını devreye sokacağız. Dolayısıyla ben e, şuna inanıyorum. Üniversite fiziki ve teknik altyapısının, teknolojik imkanlarının güçlü ve sağlam olmasıyla ve yine güçlü bir beşeri sermaye yapısıyla e, eğitim, öğretim, araştırma, geliştirme ve çevreye, ülkeye, insanlığa sunacağı hizmetler noktasında başarılı olabilir. Bu yöndeki adımlarımızı hızla atıyoruz. E, kütüphaneyi zenginleştirme noktasında yaptığımız çalışmalar var. Burada bizim bir e, sosyal tesisimiz var. Bu sosyal tesisi öğrenci sarayına dönüştürme noktasında yaptığımız çalışmalar var. Çok sayıda projeyi hazırladık, hızla hayata geçiriyoruz. Ee, İnşallah e, hızla bunların açılışını da zaman içinde gerçekleştirmiş olacağız.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Ben şunu ifade ediyorum. Bizim önceliğimiz her bakımdan bilgili, tecrübeli, çevresine karşı sorumlu, insanı seven, milletini seven, devleti seven nesiller yetiştirmek, gençler yetiştirmek. Sosyal sorumluluk bilincine sahip. Bu nedenle bu bizim birinci önceliğimiz. Bu noktada e, üniversite olarak ne yapmamız gerekiyorsa bunları yapmanın gayreti içindeyiz. E, diğer taraftan tabii ki üniversite şehirle birlikte aslında düşünülmeli. Üniversitenin şehirle birleşmesi, bütünleşmesi ve sanayiye, çevresine hizmet etmesi noktasında ciddi gayretlerimiz, çalışmalarımız var. Çünkü üniversite bu şehir için var, bu millet, bu toplum için, bu ülke için var ve tabii ki daha genel manada insanlığa bizim sunacağımız katkılar var. Celal Bayar Üniversitesi olarak bizler bu e, bilinçle, bu yaklaşımla bundan sonra da e, hizmet etmeye, bu şekilde bu üniversiteyi e, yönetmeye ben ve ekibim devam edeceğiz. Her şeyin daha güzel olacağına inanıyoruz. E, bu yönde çalışmalarımız aynı titizlikle, hassasiyetle devam edecek.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.